Merhaba sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz tek tek selamlıyorum. Şubat ayı videolarımla tekrar sizlerleyim. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İstediğiniz video içeriklerini yorumlarda belirtirseniz değerlendireceğim. Abone olan, videolarımı izleyen, beğenen herkese sevgilerimi gönderiyorum. Azerbaycan'a özel olarak selam gönderiyorum. Hepinizin yorumlarına tek tek dönmeye çalışıyorum fırsat buldukça. Özel bakımlarım için geri dönüş yapıyorsunuz. Onlar için de teşekkür ediyorum. İletişim bilgilerim ve açıklama kısmında Instagram ve Gmail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi 2019 Başak Burcu falımıza geçelim isterseniz. Sevgili Başak Burçları, Başak Burçları 2018'de çok sıkıntılar yaşadılar. Gerçekten 2017'de de 2018'de ama 2018'deki sıkıntılar çok daha fazlaydı. Sanırım bu yıl bitsin diye sanki çok beklediniz, öyle diyebilirim ben size. Sevgili Başak Burçları, şöyle başlayayım falımı. Hemen sanki bir boğaz enfeksiyonu, bir boğaz kısımlarında bir sıkıntıyla sanki açtım falımı. Ama sadece bir kış enfeksiyonu diyebilirim ben size. Çok fazla sıkıntı yapacağınız bir konu değil. Dediğim gibi birçok sıkıntıyı üst üste atlattınız. Şu an için çok daha iyisiniz diyebilirim. Daha da iyi olacaksınız inşallah. Sizin bireysel ilişkilerinizde bazı yıpratıcılık olmuş, sıkıntılı günleriniz olmuş ama daha iyisiniz şu anda. Hayatınıza yakın olan ama kan bağı olmayan kişilerden üzüntülü bir şey duyacaksınız. Bu sizi çok derinden etkileyebilir. Evli başaklar, birazcık sıkıntılar yaşanabilir aile içinde, bazı gerginlikler ve öfkeler var ama her iki tarafın da ağzından çıkanlara dikkat etmesi gerekir. Sıkıntılı olabilir bu konuşmalar. Haksızlığa uğramalar var ilişkide. Ondan dolayı sanki yaşanan sıkıntılar. Ben bunu hak etmiyorum diyebiliyorsunuz, görüyorum ama dediğim gibi bu tartışmaların sonu iyiye gitmeyebilir. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü telafisi olmayan şeyler yaşanabilir. Son pişmanlık fayda etmez. Sürtüşmelerden ve zıtlaşmalardan uzak durun diyebilirim. Küçük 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 paralarınız var. Kocaman bir A harfiniz var. Bir kısmet, bir nasip size geliyor. Sanki bu nasip ya 3 kişi konuşuyorsunuz ondan sonra geliyor. Ya aldığınız kısmeti, nasibi direkt 3 kişiye söylüyorsunuz ama çok güzel çıkmış. Bir para gelecek size ama bu paranın altında kocaman bir soru işareti var. Aslında bu fırsat da olabilir, kısmet de olabilir. Çünkü kocaman bir balık var. Ama böyle altında soru işareti var. Bu beklenmedik bir şey sanki. Ummadığınız bir şey diyebilirim ben size. Bazı başaklar için yeni yeni girişimler var diyebilirim.
Bu girişimler parasal anlamda sanki hemen başlamışsınız bu işe ve arkasından hemen böyle paralar gelmeye başlamış. Küçük küçük de olsa damlıyor. Şu an için gayet güzel gidiyor. Daha da iyiye gidecek gibi gözüküyor. Olumlu görüyorum ben bunu. Sevgili Başaklar, ayrıldığınız kişiler var. Bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Hayatınızı çünkü birçok alanda kısıtlıyorlarmış sanırım. Bayağı bir bunaldığınızı görebiliyorum ben. Özgürlüğün size iyi geleceğini düşünüyorum. Birazcık kendi kararlarınızı kendinizin almasının da size iyi gelebileceğini düşünüyorum. Bilemiyorum nasıl yaparsınız. Bir misafiriniz olacak sizin. Çok sevineceksiniz ama bu gelen misafiriniz uzun bir yoldan geliyor. Otobüs yolculuğu yaparak gelecek. Fakat bu misafirinize sadece bir gün görüşeceksiniz ama dolu dolu bir gün yaşayacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Çünkü sanki uzun zamandır görmediğiniz ve çok sevdiğiniz, sizin için değerli bir insan diyebilirim ben size. Çok sevineceksiniz ama dediğim gibi bir günlük bir görüşme olacak. Böyle bir alyans haberi görüyorum. Aile içinde sanki böyle hoş bir kutlama var. Alyans, evet. Nişan gibi, söz gibi veya bu isteme de olabilir aslında. Ama sonuçta böyle herkes mutlu, yüzler gülüyor diyebilirim size. Çekilen fotolar var. Bir araya gelinmiş. Gayet güzel görüyorum. Başakların bir kısmında kariyer, iş, sağlık ön planda gözüküyor. Bazı başaklar böyle çok çalışıyor, yorgunluk var. Yeterli uyku alamama var sanki. Yeterli uyku uyumadığından bedensel yorgunluklar görüyorum ben. Biraz göz ağrısı, alın kısmında birazcık ağrılar ve göz ağrıları görüyorum sanki. Birazcık alnı zorlayabiliyor veya tansiyonla alakalı mıdır bilemiyorum. Böyle birazcık koşuşturmalar görüyorum. Çünkü bazı planlar var, bazı anlaşmalar, projeler, yeni başlayan veya devam eden projelerde hızlanma var. Bu hıza yetişmeniz gerekiyor sizin. Bunlar da sizde yorgunluklar oluşturuyor diyebilirim ben size. Bazı kişilere danışabilirsiniz alacağınız kararlarla alakalı ama danıştığınız kişilere dikkat edin. Çünkü verdiğiniz kararları direkt etkilemesin. En önemlisi sizin verdiğiniz kararlar bunlar. Ama danışmanızda gene de fayda var. Ailenizden veya akrabalarınızdan bir ameliyat, bir operasyonla ilgili, sağlıkla alakalı bir konu duyabilirsiniz. Aslında bu sanki sizin partnerinizin veya eşinizin ailesinden, anne baba büyüğüyle alakalı bir konu. Ama şöyle söyleyebilirim, bu birazcık sizi ve eşinizi sanki telaşlandıracak. Birazcık bununla alakalı gitme gelmeler, haberleşmeler görebiliyorum.
Sonrasında bir aydınlık döneme gireceksiniz. Bu aydınlığı zaten çok bekliyorsunuz siz ama bir müddet daha görüyorum böyle yani. Bir zaman sonra sanki her şey sizin için çok daha güzel olacak. Çünkü öyle şeyler yaşıyorsunuz ki veya yaşayacaksınız ki kimi başaklar için düşünemeyeceğiniz güzellikte şeyler yaşayacaksınız. Hayalinizde bile yok diyebilirim ben size. Hayal etmediğiniz bazı şeyler gerçekleşecek sizin için, bazı başaklar için. Başaklar zaten her zaman sağlamlık isterler. Sağlam zemin isterler, güvenilir insan isterler. Onun için de bunun araştırmaları içindesiniz ve sonuçları çok güzel görüyorum. Partnerden duyacağınız sevgili başaklar güzel şeyler var. Hem değişim hem dönüşüm diyebilirim ben size. Güzel şeyler duyacaksınız. Kariyerle alakalı, parayla alakalı. Bunlara sevineceksiniz siz. Bunun dışında bir böyle eski ayrılık yaşamış başaklar diyebilirim ben size. Ayrılık yaşamış başaklar. Eski sevgililerden, eski flörtlerinizden böyle geri dönüşler olacak ama bu dönüşler bir telefon ve hal hatırla kalacak. Yani daha öteye gitmeyecek. Bir hani tekrar yeniden flörtleşme, yeniden başlama anlamında değil ama sadece kötü ayrılmamış olanlar hal hatır anlamında ki aradan bayağı da zaman geçmiş olanlar var burada. Onlar sanki bir hal hatır anlamında bir telefon görüşmesi veya bir karşılaşmayla beraber bir görüşme yaşayabilirler diyebilirim. Başaklar, sevinçten ağlayacaksınız, ben size öyle diyeyim. Güzel sevinçler yaşayacaksınız. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Yani başlangıçlar var. Her şey için başlangıçlar var. Ben size öyle diyebilirim. Çok güzel anahtarlar var. Bu anahtarlar her zaman ev veya kapı anahtarı olmak zorunda değil. Çok güzel bir hayatın başlangıç anahtarı da olabilir. Bazıları için nişanlanma, evlenme olabilir. Öyle diyebilirim ben size. Bunlar da hayatın anahtarıdır. O yolun anahtarıdır. Bunu söyleyebilirim ben size. Böyle omuzları birazcık düşmüş, sırtı böyle çok hafif kamburlaşmış bir erkek görüyorum. Böyle bir yaşlı beyefendi görüyorum burada. Sanki birisiyle bir küskünlük yaşıyor. Sanki iki yaşlı insanın atışması gibi diyebilirim ben size. Onunla alakalı bazı başaklar böyle bir telaş yaşayacaklar ama çok masumane şeyler sanki birazcık fazla alınma olmuş diyebilirim ben size. Kalp kırıklığı olmuş diyebilirim. Bununla alakalı ufak bir şeyle uğraşacaksınız. Bahar sonuna doğru her şeyin daha iyi olacağını görüyorum. Yani planlarınızla, Da baharın sonuna doğru sanki çok daha iyi gidecek. Sizin de hayatınızda çıkartmak istediğiniz insanlar olmuş ve çıkartmışsınız. Sanki şöyle ki sadece bulunmak zorunda kaldığınız ortamlarda Allah'ın selamıdır deyip verdiğiniz, hal hatır sormak dahi istemediğiniz ama mecbur ortamda bulunmak istediğiniz insanlar var sizin hayatınızda. Ama sizin için başka hiçbir şey ifade etmiyorlar. Onu söyleyebilirim ben size. Bunun dışında iki tane arka arkaya insan çıkmış. Bir paylaşım olacak. Bu bir insan bir insana çok büyük bir meblağ değil ama ufak bir yardımda bulunacak sanki. Ama bu karşı taraf için çok önemli bir şey. Çünkü çok darda kalan bir insana sanki çok yakınlara yardım etmemiş de birazcık daha uzaktan gelecek bir yardım onun için çok sevindirici olacak. Ve şöyle diyecek, kan bağı değil can bağı diyecek kendisi. Fincanımızda gördüklerim bu kadar. Bir de tarotumuza bakalım. Sizin için neler söyleyecek? Başaklar ve yükselen başaklar. Ben hep söylemeyi unutuyorum aslında. Bütün burçların yükselenleri de bunları dinleyecek. Hem kendi burcunuzu hem yükselen burcunuzu lütfen dinleyin. Çünkü kendi burcunuz sabit burcudur. Yükselen burçların sizi hareket halinde şu an için yaşadıklarınızla alakalı süregelen, ilerleyen burçtur. Oo, çok güzel başaklar. Çok güzel. Her şey çok güzel olacak. Yeniden güneş doğacak. Yeniden parlayacaksınız. Maddiyat, bereket, hatta bir bazı başaklar için hamilelik söz konusu olabilir. İnşallah Allah isteyenlere versin. Gayet güzel çıktı güneş kartıyla da falımız onaylanmış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir falda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.